Ülkede bir takım gelişmeler oldu. Hepimizi üzen büyük haksızlıklar oldu. Bunlar sizi sakın umutsuzluğa sevk etmesin. Ekrem Başkanımız en kısa sürede çıkacak, buna inanıyoruz. Çünkü hukukçular, yaptığımız görüşmeler, herkes diyor ki büyük bir haksızlık var. Bu haksızlık kısa sürede giderilir. Hepimizin umudu, duası o yönde. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, Kiptaş şirketimiz dimdik ayaktadır. Dolayısıyla onların bize destekleri devam etmektedir. Ayrıca biz de bu projeyi yapmakta çok kararlıyız. Onu sizlere söyleyeyim. Sakın ola hani bu gelişmeler oldu, işte bu projemiz sekteye uğrar, yapılmaz gibi bir endişeye kapılmayın. Bütün gücümüzle bu proje bizim yüz akımız olacak. Ben de o derenin, o yörenin bir çocuğuyum. Ortaokulu Çağlayan'da okudum. Köyüm Yeşilbük Köyü, Kilat. Dolayısıyla oranın güzelleşmesini, çehresinin değişmesini çok istiyorum. Ben de oradan geçerken burada bizim imzamız var, bu eser bizim eserimiz deyip gururlanmak istiyorum açıkçası. O yüzden hiç o konuda endişeniz olmasın. Bütün gücümüzle orayı yapma gayreti içinde olacağız.
Para ne olacak?
Hiç endişeniz olmasın. O süreçleri de sizin adınıza titizlikle kendi işimiz gibi takip ediyoruz. Yani kimsenin mağdur olmasına izin vermemeye çalışıyoruz.
Başkanım mağdur bizi böyle.
Yıllardır sizler de biliyorsunuz konuşuldu, yapılacak, yapılmayacak bir sürü şeyler ama ben böyle bir iş tuttum mu koparmak isterim. Böyle patinaj yapmayı hiç sevmem, sonuç üretmek isterim. O kararlılıkla yola çıktık.
Diyoruz. Daha sonra bizim işimiz olamaz yani.
İnşallah o kararlılıkta da projemizi tamamlayacağız. Yani normalde kentsel dönüşümleri de biliyorsunuz yarısını vatandaş öder, yarısını yapan karşılar. Öyledir sistem ama biz tamamını kendimiz karşılıyoruz. Yani bu gerçekten örnek, evet, örnek bir fedakarlık projesi aslında.
Öyle zaten mümkün değil başkanım yani. Millet de yapamaz. Evet, Allah razı
Dolayısıyla birbirine destek olmamız lazım. Birbirine yardımcı olmamız lazım ki orayı hızlıca yapalım, çıkalım. Güzel bir yer olsun. Oturan da bize dua etsin, gören de teşekkür etsin. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah bizleri de sizleri de mahcup etmesin inşallah.
Alan görevlisi orada istihdam eder. B blok 35 numara. D blok 29 numara.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.